Şark köşeme hoş geldiniz. Diz kapaklarım o kadar ağrıyor ki bugün buradan çekmeye karar verdim. Bilmiyorum ses, görüntü nasıl olacak hiçbir fikrim yok ama yani yapacak bir şey yok. Ne yere oturabildim ne de her zamanki tabureye. Hiçbir şey olmadı yani. Kanala ilk defa denk geldiyseniz hoş geldiniz diyeyim, ne diyeyim. Herkese tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim. Bir tane Instagram sayfası var. Gelebilirsiniz. Mecburiyet yok. Peki ben bugün neyden bahsedeceğim? Şimdi en başta söylemem lazım, bu ikinci çekişim bu videoyu. Çünkü ilki güzel olmadı. Kamera bir şekilde kötü çekmiş yani.
Benim kötülüğümden değil.
O yüzden her şeyi şimdi baştan çekmek zorundayım. Şimdi bilenler bilir, ben uzun bir süredir depresyondayım. Bende sadece depresyon da yok. Aynı zamanda anksiyete bozukluğu da var. Yani ikisi birlikte biraz garip oluyor. Tam olarak şöyle oluyor. Gelin birlikte bakalım.
Why are you running? Why are you running?
Why are you running? Depresyonun insanlar üzerinde farklı farklı etkileri var, eminim bundan, ama benim üzerimdeki etkisi biraz şöyle oldu diyebilirim. Daha önceden sahip olduğum bazı şeylerden tamamen vazgeçtim veya bazı şeyleri çok daha farklı yönlendirmeye başladım hayatımda sadece depresyon yüzünden. Onu biliyorum. Ama depresyonun tamamen bir insanın stilini çaldığını bilmiyordum mesela. Ben depresyona girdikten sonra sadece ayıp olmasın diye giyinmeye başladım. Eğer etrafımda kimse olmasaydı muhtemelen giyinmezdim de yani. O kadar. Ve bugüne kadar sahip olduğum bütün kıyafetleri bir şekilde elimden çıkardım. Sadece 3-5 tane tişört elimde kaldı. Bir de bu videoları çekmeye başladıktan sonra kendime satın aldım. 2-3 tane de ek tişört var ki ara ara değiştireyim de hep aynı şeyleri giymeyeyim. Gerçekten dışarı çıkmak istediğim zaman böyle kendimi iyi hissederek giyinmiyorum. Eskiden öyle bir şey vardı depresyondan önce. Kendimi daha iyi hissederek giyindiğim bazı şeyler vardı. Yani mesele burada daha iyi görünmek değil ama kendini nasıl hissettiğinle alakalı bir şeyler. Biraz daha özenli oluyordum. Biraz daha giyinmeyi sevdiğim renkler vardı. Mesela ilginç bir biçimde insanlar depresyona girdiği zaman veya kendilerini kötü hissettikleri zaman koyu renkler giyinir. Ben depresyona girince renkli giyinmeye başladım. Eğer ben siyah giyiniyorsam bilin ki bu iyiye işaret. Her zaman olan bir şey değil artık. İçimdeki o metalci insan hala ölmedi. Depresyonun öldüremediği nadir şeylerden biri. Şimdi bir de şöyle bir şey var, ondan da bahsetmem lazım. Depresyon devam ederken üstüne bir de fakirleştim ben. Çalışıyorum çok şükür, işim var, gücüm var, para kazanıyorum ama eskisi kadar bir şeylere para yatıramıyorum. Mesela eskiden çok rahatlıkla bir Sephora'ya girip kendime istediğim fondöteni alabilirken şimdi bir tane Nars fondöten almak için Ekim'den beri para biriktiriyorum. Hala alamadım Nars. Gözümde kaldın. Fakirlik depresyonla iyi gitmiyor. Size o kadarını söyleyebilirim. Fakirin depresyonu çekilmiyor yani. Aynı zamanda fakir olmasam bile dışarı çıkıp bir şey almak istesem şu anda gerçekten eski zevkime ait bir şey de bulamıyorum ya. Eskiden biraz daha böyle Rahat bulunabilen bazı kıyafetler olurdu. Şimdi onların hiçbiri gündemde yok. Şimdi sanki param varmış da gördüğüm şeyleri satın alabiliyormuşum gibi davranacağım biraz sizle ve Pinterest'ten kendime bir pano oluşturup neler alabilirdim, neler giyebilirdim, depresyonda olmasaydım ve elimde para olsaydı ne satın alırdım onlara bakacağım sizle. Ha bu arada sizden özellikle yardım isteyeceğim bazı konular olacak. Mesela bazı pantolonlar var önceki videoda çekerken denk geldiğim. Bu pantolonları nereden bulabileceğimi söylerseniz mesela çok mutlu olurum. Şahsen ben bilmiyorum nereden alacağımı. Gelin bir Pinterest sayfası açalım. Dediğim gibi daha önceden kaydettiğim bazı şeyler oldu. Hemen size onları göstereceğim. İlk olarak mesela şu pantolon inanılmaz güzel. Bot olarak buna çok benzer bir botum var. O yüzden içim rahat. Hani böyle bir pantolon olsa üzerinde çok güzel dururdu gibi geliyor bana. Bir zamanlar böyle şeyler giyerdim ben. Şu pantolona inanılmaz aşık oldum. Lütfen bana böyle geniş kesim mom jeans tarzı böyle bir pantolon görürseniz mutlaka söyleyin. Üst kısmı saymazsak bence 10 numara bir kıyafet. Bayılıyorum buna. Ayrıca yine burada da şu pantolon var. Çok dikkatimi çeken, bu da çok güzel bir şey. Yani kısacası bana böyle desenli, ekoseli pantolonlar bulun arkadaşlar. Gerçekten çok ihtiyacım var. Sadece ekoseli pantolon kaydetmişim gördüğünüz üzere. Bir de bir iki tane böyle gömlek tarzı bir şeyler var ki gömlekler aşağı yukarı bulunuyor yine eskisi kadar az değil. Addax'ta da var. Ceket, gömlek tarzında olan. Şimdi ilk olarak yapacağım şey grunge kıyafetler olarak aramak bazı şeyleri, çünkü o tarzda kendimi yakın hissettiğim için, yani eskiden olsa bu tarz giyinirdim. O yüzden bakalım Pinterest'te neler var. Grunge outfits. Hala Converse giyen var mı bilmiyorum ama Converse artık o kadar rahat gelmiyor bana. Yaşlılıktan mıdır nedir bilmiyorum. Eskiden çok da sık giyerdim. Ve mesela artık şu şekilde etekler de giyemem. Bilmiyorum, pek mantıklı gelmiyor bana. O belli bir yaşa hitap ediyor gibi geliyor açıkçası. Ama hala file çorap giyerim. Hiçbir şey beni engelleyemez yani. File çorap forever. Size biraz eskiden neler giyindiğimden de bahsedeyim. Burada görünce hemen aklıma geldiği için. Genellikle bu şekilde bir çorap, üzerine siyah bir şort ve onun üzerine de ya uzun bir hırka ya da siyah bir kazak. O kadar çok giydim ki ben onu. Yani üniversite zamanlarında son 2-3 senem sadece bu şekilde giyinerek geçti. Yine olsa yine giyerim. Tabii eskisi kadar zayıf olmadığımda hesaba katmak gerek. Amerika'da da hep siyah giyerdim ben. Hiçbir şey değiştirmedi Los Angeles'ta olmak falan. Rengarenk giyinirsin, yok işte şöyle yaparsın. Yok öyle bir şey olmadı yani. Açıkçası hep benzer şeyler görüyorum burada. Sadece ekoseli şeyleri basmışlar gibi geliyor. O yüzden biraz da değişiklik olsun diye geçen sefer bakmadığım bir tane başka şeye bakacağım. O da rocker outfit olsun. Rock öldü mü? Ya bakın işte beni dışarıda görseniz beni böyle görün isterim ben. <laughs> Bunu da hemen kaydediyorum. Hemen bunun altına iniyorum. Çünkü genellikle Pinterest'te beğendiğin şeyin altında yine ona benzer şeyler çıktığı için oradan devam edeceğim. Şöyle bir iki tane de olsa. Büyük ceket. Siyahı var bende zaten. O yüzden büyük ceket almam tekrar. Grup tişörtleri de bir ara grup tişörtleri giyenleri resmen aforoz ediyorlardı metal konserlerinde. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Yani çok fazla giyen insan var ve özellikle erkekler de bunu çok fazla giyiniyor ama bana pek mantıklı gelmiyor. İki açıdan mantıklı gelmiyor. Birincisi sana böyle biraz acemi gözüyle bakıyorlar. İkincisi bir konsere git, konserde çıkan grubun tişörtünü giyiyorsan eğer senin gibi 100 tane daha insan olacak. Üniforma giymiş gibi oluyorsun açıkçası. Siyah giymek candır ya. Siyah giyeceğini bilmek apayrı bir şey. Mesela ben bir kere Semi'nin bir tane videosunu gördüm. Instagram sayfasını hiç takip etmem Semi'nin ama o videosu çok güzeldi. Onu da bir yere koyacağım yani. Gerçekten depresyona girmemiş olsaydım ve cebimde çok iyi para olmuş olsaydı kesinlikle o videodaki gibi giyinirdim. Onu da paylaşayım sizinle. Ama nerede? Zaten bir şey almak istesem bulamıyorsun da. Şimdi onu kapattım. Bakalım aşağıda başka neler var. Bakınız. Şöyle bir cesaret etsem, şöyle bir iman kuvveti gelse saçımı tamamen sarıya boyatsam. Bu şekilde bir tane gözlük almayı düşünüyorum zaten bu sene. Güzel, o yüzden kaydediyorum hemen. Şimdi bu kalsın. Bir de Dark Bohemian diye aratacağım. Sebebini göreceksiniz. Önceki o ergen tarzın üzerine biraz da bunu eklesem diye düşünüyorum. Çünkü biraz daha böyle salaşlık var ya bunda. Böyle üzerine attığın kimono tarzı şeyler, alta giydiğin topuklular daha zevkli gelmeye başladı bana. Yani bu tarz şeyleri her nedense böyle bir çok samimi geliyor bana. Bilmiyorum. Keşke olsa da giysem. Eğer böyle şeyler satan yerler biliyorsanız lütfen paylaşın benimle gerçekten yani. Tabii dışarıda çok fazla çıkmıyorum şimdi, yalan olmasın yani. Öyle çok fazla dışarı çıkıp eskisi kadar arkadaşlarla görüştüğüm de yok. Hem pandemiden dolayı hem de arkadaşlarımın çoğu da zaten buradan taşındı. Eğer konsere gitmiyorsam çok fazla dışarı çıkmıyorum ki oldukça uzun zamandır da konser yok ne yazık ki. Yani bu sene biraz daha uzun etek veya üzerine de birazcık böyle büstiyer tarzı şeyler. Büstiyere asla hayır demem. Hiçbir zaman demedim, asla demem. Büstiyer insanı böyle daha güzel gösteriyor ama crop top böyle sanki tişörtün küçülmüş de senin boyun uzamış gibi duruyor. O yüzden böyle güzel bir tane büstiyer almayı düşünüyorum. Düz, sade, çok fazla olayı olmayan. Allah'tan büstiyer konusunda Trendyol'da çok fazla seçenek var. O konuda çok fazla sıkıntı yok gördüğüm kadarıyla. Girip istediğin gibi güzel bir şey seçebilirsin. Yani kendimi daha iyi hissetmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Görüntüden çok kendimi nasıl hissettiğimle alakalı bazı şeyler. Yani eskiden bunları giyerken çok büyük keyif alırdım. Eminim şimdi giysem yine kendimi çok iyi hissederim. Kendimi tekrar eskisi gibi iyi hissetmek, toparlanmak istiyorum. Öyle bir istek var bende. Ve zaten sırf bu sebepten başladı bütün bu değişimler, işte yok videoları çekmeler, vücutla alakalı bazı şeyleri daha ciddiye almalar falan. Yaza doğru nasip olursa ve bir şeyler yolunda giderse, ki bundan aşıyı kastediyorum bu arada, bir tatil yapma gibi planımız var arkadaşlarla. Her şey yolunda giderse Allah'ım inşallah. Olayı biliyorsun sen. O zaman da böyle biraz daha kılık kıyafet konusuna özen gösteririm diye düşünüyorum yaz zamanları için. Siz bu kılık kıyafet konuları hakkında neler düşünüyorsunuz? İstediğiniz şeyleri giyebiliyor musunuz? O da büyük bir mesele.
Gerçekten çok büyük bir lüksmüş o. Çünkü gerçekten araması da bulması da zor olabiliyor bazı şeyler. Bulduğun zaman alabilecek misin? Paran ona yetecek mi? Öyle bir şey de var. Bir de giydiğin zaman etrafta insanlar seni ne kadar az rahatsız edecek, ne kadar fazla rahatsız edecek. Bir de bunu düşünmek zorundasın. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.